Özel harekatın sayısını artırmak lazım.
Evet inşallah.
Okullarının sayısını artırmak lazım. Tayyip Hocam böyle bir güzellik yapsın.
İnşallah.
Özel harekat. Bordo bereliler bir de.
Evet.
Bu alçaklar çok uzun süre eğitiliyorlar yani. altı yedi sene, sekiz sene falan eğitiliyor P K K. Bizim aslanlar Nevşehir mesela Kozaklı'dan oradan buradan geliyor benim canlarım. E, P K K'yla çatışmaya sokuyorlar. E, olmaz böyle kardeş.
Tabii.
Özel harekatçı gördün mü böyle?
Evet.
Aslan görmüş, değil mi? Aslanı gördüğünde ne yapıyor sırtlan?
Evet.
Kuyruğunu kıstırıp kaçacak delik arıyor. Özel harekatçıdan akıl almaz korkuyor P K K.
Evet.
Yani felç oluyorlar. Hatta iki tane, üç tane bile olsa bir yerde e, felç oluyorlar. Özel harekat yani bu çok önemli. Bordo bereli ve özel harekat. E, şimdi Kozmik Oda'da e, ele geçen bilgilerde e, düşmana karşı görev yapacak sivil kişilerin ve kurumların listesi ele geçtiyse ve silah depolarının yeri ele geçtiyse, yani mahkeme kanalı, e, tamamının yerini değiştirilmesi lazım yeniden.
Evet.
Daha geniş, daha kapsamlı yeniden oluşturulması lazım. Parasıyla değil mi? Yapsınlar. Hepsinin yeri değiştirilsin. Ya özel harp çok hayatidir. P K K'nın en korktuğu özel harp dairesidir. Özel harekat, özel harp. Bak, ordudan biz diyor çekinmiyoruz diyor. Meşru kuvvetlerden çekinmiyoruz diyor. Ama özel harpten çekiniyoruz diyor P K K. Yani demek ki hoşlarına gitmeyen olaylar oluyor yani. Bunu anlıyoruz. Ama e, ordudan da çekinmeye başladıklarını görüyoruz şu an. Yani legal, meşru bir görüntü içindedir ordu biliyorsun. Ama özel harp tabii daha rahattır. Yine meşru, legal yapı içinde olmakla beraber yeniden geniş bir listeyle, değil mi? Bir de e, bir tane değil. Mesela bir önce özel harbin kendi silah depoları olur. Ee, özel harbin bir yapılanması olur ama A, B, C, D, E diye ayrı ayrı yine yapılar olması lazım. A sınıfının silah depoları ayrı. Efendim elemanları ayrı, B ayrı, C'nin ayrı, D'nin ayrı, E'nin ayrı, F'nin ayrı. Böyle bir yapılanma olması lazım. Meşru, legal, hukuka, kanuna uygun olarak böyle bir yapılanma gerekir. Tek bir yapılanma olmaz. Bu çok tehlikeli olur. A devreden çıktı mı B'yi, B devreden çıktı mı D'yi devreye sokacaksın.
Aynı anda ya C, D, E birden devreye girebilir. Yani bunlar önemli.